Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu 5 doğru soru. Bir yılı bitirip yenisine başlarken yine hayallere başladık. Yine hedefler koyduk. 2024'te şunu yapacağım, şunu başaracağım filan diye. İşte arkadaşlar, doğru soruyu sorarsanız doğru cevapları alır ve buna göre ilerlersiniz. Gelin 2024 yılında sizi başarılı kılacak 5 tane doğru soru soralım. 1. Ne yapmak istiyorum? Bir tane hedef belirleyelim işte. 1 milyon dolar ciro yapmak istiyorum. Ayda 100 bin TL, 500 bin TL kazanmak istiyorum. Kitap yazmak istiyorum. TEDx'e çıkmak istiyorum. İşte yurt dışına gitmek istiyorum. Önemli değil. Bir tane en önemli bir konuyu seçin. Ne yapmak istiyorsunuz? 2. Bunu nasıl yapacaksınız? Tamam, 1 milyon dolar ciro yapacağım da nasıl yapabilirim? Doğru bir firma, doğru bir ürün, doğru bir satış kanalı, doğru iş ortaklıkları yapmam lazım. Ya da ayda şu kadar kazanmamı sağlayacak bir yetkinliğim, becerim, bunu alacak bir müşteri bulmam lazım, eğitimlerimi satmam lazım. Kitap yazacağım. Güzel. Nasıl yazacağım? Kaç sayfalık kitap? Dolayısıyla bunu hangi süreye kadar yazmalıyım? Bir şablonunu çizmem lazım. Üçüncü soruya gelelim. Bunun için hangi aksiyonlara ihtiyacım var? Güzel. Şirketlerle görüşeceğim, ürünleri deneyeceğim, pazar araştırması yapacağım ve benzeri. 4. Bu yolculukta kararlılıkla beni ne tutacak? Birçok insan başlıyor ama kararlılıkla devam edip pes ediyor. Ve 5. ve son kilit soru. Onu elde edecek kişiye dönüşmek için hangi yetkinliklerimi geliştirmem lazım? İşte şu 5 sorunun cevabını alırsanız hayırlı olsun. Bundan sonra başarı için önünüz açık. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık şu 5 soruyu bir yere not alıp tek tek bunun üzerinde düşünüp bir tam gün gerekirse düşünün ama sonrasında çıkacağınız yolculuğun başarılı olacağını emin olun size söyleyebilirim. Harika bir gün diliyorum arkadaşlar.